Merhabalar.
Merhabalar Kadir'cim.
Nasılsınız Ege Bey? İyi misiniz?
<laughs> Sağ olun, her şey yolunda. Siz de?
Çok mersi, ne var ne yok?
Vallahi yoğun geçiyor bu aralar. Şimdi bir karar aldık, ona başlamıştık. Kasım'dan itibaren. Bizim şarkılar 30 yıl doldurdu, hala gündemde ama bunların bir seslerini yenilemek gerekiyordu.
Bir virgül alalım. Şarkılar 30 yılı doldurdu dediniz ya.
Evet.
Biraz daha geriye gittiğimiz zaman ilk şarkınızı hatırlıyor musunuz?
Tabii.
Mutlaka ki hatırlıyorsunuzdur. Biraz daha böyle Z kuşağı dediğiniz güzel insanlara Ege'yi nasıl hatırlatırız mesela o şarkıları? Biraz 30 yıl geriye gidelim. Sonrası böyle bugüne doğru yavaş yavaş gelelim. Ne dersiniz?
Nasıl hatırlatırız? Bir kere anne babalarıyla hatırlatırız. Çünkü çoğunun anne babası o şarkılarla ya aşık oldu ya evlenme teklif etti. Geçenlerde son klibimizi çektik. Kısmetse 31 Mayıs'ta çıkacak.
Allah utandırmasın.
Sağ olasın. Dansçılar vardı. 4 tane dansçı kız. Tanımıyorlar Ege'yi. Dedim sen bir anneni arasana. <laughs> Arada hepsinin annesi babası geldi. Yani ve o zaman bakış açıları değişiyor. Şunu kabul ediyorum. İletişim araçları çoğaldıkça aslında bilgi sahibi olmak çok daha güçleşiyor. Niye? Bilgi edineceğin bir sürü kanal var. Sen hangisinde olacaksın? Hepsinde olamıyorsun. Yani biraz da şansa kalıyor işin. Fakat doğru bir iş yapıyoruz. O da neden? Anne babasının hafızasında yer etmiş şarkıları şimdi çocuklarla buluşturuyoruz. Çocuklarıyla buluşturuyoruz.
Peki anne baba geliyor dediniz ya.
Aha.
Mesela ilk şarkı bir anne babaya bir hatırlatmak istersek hangisi mesela? Evlilik şarkısı, teklif şarkısı.
Delice bir sevda. Ya geldi tabii ki delice bir sevda bayağı iyi.
Tekrar da gündeme geldi yani.
Ben bu kadar iyi bir tepki beklemiyordum. Yoğun bir tepkiyi de beklemiyordum. Çok güzel.
Sevdaya aç bir toplum muyuz sizce?
Sadece şu anda çok umutsuz ve aidiyetsiz bir toplumuz. Çünkü aidiyetlerimiz çok fazla örselendi. Futbol örselendi, siyaset örselendi. O yüzden yani galiba mutluluğu geçmişimizde bulmak en kolay yöntem aidiyet anlamında. Çünkü bu anılar bizim anılarımız. Bizi güldüren, bizi mutlandıran anılar olduğu için bu şarkılar da o anıları tetikliyor. O yüzden herhalde mutluluğu artırıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi delice bir sevda, yeni bir kreasyon, yeni bir olay yaptınız.
Hı hı.
Kreasyon demeyeyim de yeni bir sound diyeyim ben size. Siz dediniz ki bu kadar ummuyordum dediniz mesela.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ama sevgiye, gerçekten sevdaya aç bir toplumuz. Ben öyle bakıyorum. Sizce bir sanatçı kimliğinizde sahne aldığınız zaman bu şarkıları tekrar tekrar hadi bir daha, hadi bir daha size soruyorlar mı?
Sevgiye açlık kısmında sanıyorum galiba en dediğim gibi umutsuzluk biraz da o sevda fikrini örseleyen şeyler oldu. Tabii ki herkes sevmek, sevilmek ister. Dünyanın en güçlü insanı da olsan, çöpçü de olsan, program sunucu da olsan sevgi yoksa aslında yaşam biraz da eksik kalıyor. Tatsız tuzsuz kalıyor. O yüzden yaşamın en güzel lezzeti sevgi. Şarkılar da bunu tamamlıyor.
Ama işte sizin gibi o sevgileri ve şarkıların sözlerini çok iyi bulup da tekrar gündeme getiren çoğu insan var ama bunu yapamıyor.
Hı hı.
Neden yapamıyor? Mesela günde 60 tane sanatçı çıkıyor, 6 bin tane şarkı çıkıyor.
Hı hı.
<laughs> Mesela Türkiye'de bir rap furyası var.
Hı hı.
Niye biz müziği unuttuk? Ruhun gıdasıydı. Ne oldu? Gıdamıza ne oldu? Eksik mi kaldı?
Şimdi her şeyden önce rap talep edilen bir müzik değil, insanların gözüne sokulan, sunulan, dayatılan bir müzik tarzı. Bunu kabul edelim çünkü dünyada böyle bir akım var diye başladı. Z kuşağı sahiplendi sanılıyor. Aksine sahiplenmedi. Z kuşağı şu an rap dışında pek çok şeyi dinliyor. Farkında olmayanlar rap dinliyor. Çünkü rap dediğin şu anda Türkiye'de orijinal bir şey değil. Arabesk. Sadece ritim üstüne konulmuş arabesk. Arabesk bu toplumda 70 yıldır var.
Alt soundlarla mesela. Çoğu saçma sapan sözler var.
70 yıldır var. 70 yıldır bu ülkede arabesk var. Yani pop müziğin içinde de oldu, rock da oldu, punk da oldu, rap de şimdi rap arabesk.
Küfür var değil mi?
O yüzden bunun bir ne sanatsal değeri olduğunu düşünüyorum, ne de insanların isteyerek, severek dinlediğini düşünüyorum. Yani yine arabeskin içinde var olan o umutsuzluğu, zorluğu, acıyı kaşıya kaşıya insanların gözüne sokma var. Başka bir şey yok.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi zorla sokma var diyorsun ama birçok ünlü sanatçı dediğiniz
Hı hı.
o noktadaki sanatçılar rap yapıyor. Ege niye yapmadı? Senin mesela bir şarkı rap olabilir mesela.
<laughs> Olabilir.
Anlatabiliyor muyum?
Var öyle bir fikir ama benimki tabii ki acılı bir rap olmayacak. Şu an sürpriz olsun, sanıyorum Eylül ya da Ekim'de bu işin en önemlilerinden biriyle bir çalışmamız olacak.
Peki bilindik bir isimle mi?
Tabii tabii tabii. Sultana ile görüşüyoruz. O dalında Türkiye'de ilktir çünkü. Çok da başarılı. Benim de bir şarkım vardı. Hayranının çok olduğu bir şarkı ve zamanında Ozan Doğulu çok güzel aranje etmiş. Ufak tefek değişikliklerle biz buna rap demeyelim de bir buluşma diyelim. Daha doğru olacaktır.
Peki değişik bir sound mu olacak yoksa alışık olduğumuz bir rap tarzı mı?
Yani yok, hiç çok oynamıyorum ya.
Latin'di, Amerika'yı. Çünkü sen sürekli yurt dışlarda sahne alan bir insansın.
Aha.
Oraya da geleceğiz tabii ki.
Çok öyle oynamıyorum çünkü benim hayran kitlem belli. Şu anda ulaşmak istediğim kitle de belli. Onlarla da iyi bir yola yakaladığımıza göre yeni kuşağı yakalamak gibi bir niyetim yok. Çünkü onlar doğru zaten zamanla buluyorlar. Bizi de bulacaklarına eminim.
Peki Şarkılara bakınca hani dedik ya ruhun gıdasıdır diye.
Hı hı.
Aslında benim gözümde şimdi Z kuşağı, benim iki tane çocuğum var, iki tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Allah hepimizinkini bağışlasın. Biraz daha böyle daha basit, daha böyle kısa şeyi sever oldu bu Z kuşağı. Basit demeyeyim de kısa. Şimdi basit dediğin insanlar yanlış anlar da neyi yanlış anlar çok önemli değil.
Tabii bizim zamanımızda 5 dakika 6 dakikaydı şarkılar. Şimdi 3 dakikanın üstüne çıktığında dijital algoritmalar kabul etmiyor, öne çıkarmıyor.
İki, evet.
Haliyle radyolar öne çıkarmıyor, reklamından çaldığını düşünerek. İş oraya geldi. Çünkü müzik artık bir ruhun gıdasından çıktı. Ticari bir pazarlama aracına döndü. Pazarlamak için de zamanları kısaltıyorlar. Tabii ki lezzetli bir şeyler çıkmıyor. Biz şu an yaparken örneğin bir radyo versiyonu yapıyoruz. Bir de orijinal versiyon yapıyoruz. Aralarında bir dakika, 1,5 dakika oynuyor. Niye? Eski hazıyla dinlemek isteyenler açtığında YouTube'da ya da Spotify'da eski haliyle dinleyecekler. Ama radyolarda ya da dijital platformlarda kısa haliyle vermek zorunda kalıyorsun.
Radyocu ki televizyon kimliğimle soruyorum. 33 senemi vermişim tabii ki. Eskiden yapımcı vardı.
Hı hı.
Sana bir yatırım yapıyordu. O yapımcılar yok artık. Kendin yapıyorsun.
Evet.
Kendin pişiriyorsun. Kendin sunuyorsun.
Türkiye'nin ne yazık ki bu dijital çağı müzikal anlamda henüz içine sindiremedi, kotaramadı, kurallarını koyamadı ve büyük oyuncularını da çıkaramadı. Yani şu anda Türkiye'de bu işi yapan, doğru dürüst yapan iki ya da üç yapımcı var. O yüzden mecbur kalıyorsun. Madem bu kadar parayı ben harcıyorum, o zaman yapımcılığı da ben yapayım diye. Şu an yaptığımda o zaten. Kendi yapımcılığımı kendim yapıyorum.
Peki bu doğru yapımcı diyoruz ya, kendi olayını yapıyorsunuz ve artık kendi olayınızın kendi yapımcısınız.
Hı hı. Evet.
Bu konuda biraz Avrupa'da çok sahne alanda bir sanatçı olduğunuzu biliyorum.
Hı hı.
Oradaki Türk gecelerinde, normal gecelerde, oradaki sistem, buradaki sistem aynı mı? Orada daha farklı mı?
Her şeyden oradaki kazanç çok daha fazla, onu söyleyeyim. Dijital platformlarda atıyorum orada 10 birim alınıyorsa burada yarım birim alınıyor. O yüzden buradaki kazancı yok. Yani 10 milyon dinlensen verecekleri en fazla 200 dolar, 300 dolar. O yüzden asıl hikaye bir, bunu yapmak için deli olmak lazım. <laughs> İki, <laughs> ve ikincisi gerçekten çok sevmek lazım.
Delice bir sevdayı yaşamak lazım. <laughs>
Eğer bunu konserlerle desteklemiyorsan da yapacağın bütün yatırım anılarda, dijital anılarda, bir de gerçek anılarda değil, o dijital raflarda duruyor olacak. Dünyada müzik şu an bir kaosun içinde. En azından şunu biliyorum. Bizim komşu ülkelerde, örneğin Yunanistan'da bunu başarmışlar. Nasıl başarmışlar? Kendi geleneklerinin içinden çıkmadan başarmışlar. Rap orada da var ama tutup bütün radyolar rap çalmıyor.
Yani onun kanalları var. Hala orada buzuki denilen enstrümanları var. Folklorun içine de sokuyor, pop'un içine de sokuyor, rock müziğin içine de sokuyor ve eğlenmenin de, sevmenin de, dinlemenin de müziğin de ne olduğunu iyi biliyor. Çok net bir kıyas söyleyeyim. Bu 10 yıl önceki rakamlardı. Orada yıllık 235 milyon dolar telif toplanırken 235 milyon euro, bize toplanan telif 20 milyon euro civarıydı. Çünkü herkesin müziğe saygısı var. Üretene de saygısı var. Yani adamın kafesi varsa telifini veriyor. Oteli varsa telifini veriyor. Berber dükkanı veriyor. Kasap veriyor. Çünkü eğer orada müzik çalıyorsan hakkını vereceksin. Bizde ne yazık ki ne olacak canım, ben kaseti aldım, CD, Spotify'a da para veriyorum zaten deyip işin içinden çıkıyor. Ama o iş öyle olmuyor. O yüzden Türkiye'de müzik giderek ucuzlaşan, giderek prodüksiyonun düştüğü, giderek nitelikli insanların yapmaktan artık vazgeçmeye başladığı bir şey olmaya başladı.
Hani dediniz ya, pardon. <laughs> Hani dediniz ya Avrupa'da işte 25 bin euro bizde çok az falan. Peki orada dernekler de var sanatçıların, burada da var. Ama sizin o dernek dediğiniz işte başkanı, yönetimi neyse o grup sizin hakkınızı savunuyor mu?
Ha.
Sizin hakkınızı veriyor mu?
Ya her şeyden önce şu var. Bu ülkede özellikle bestecilerin meslek birliği bir türlü bir araya gelemediği için MESAM'la MGS bizim Avrupa'da SACEM'de ya da Almanya'nın şu an unuttum. Orada topluca paralarımız var ve alamıyoruz. Yani asıl çözülmesi gereken o. Çünkü orada çok fazla Türk lokali, Türk kulübü, Türk restoranı çalanlar var ve orada toplanan telifler var. Şu an o rakamı bilmiyorum. Herkes başka bir şey söylüyor ama 100 milyon euroları geçtiği söyleniyor. Bunun alınabilmesi için de adam tek bir muhatap görmek istiyor. O muhatabı gördüğü zaman belki iyi bir çıkış yolu olacak diye düşünüyorum.
Yani buradaki dernek sizin o MESAM, MÜYAP neyse biraz daha buradan çağrıda bulunmak lazım ki Türkiye'deki sanatçılarımızı Avrupa'da haklarını lütfen koruyun mu diyeceğiz yani.
Aha. Sanıyorum onlar da bir çatı altında toplanmaya başladılar. İşin gerçeği çok da ben dernekçilikten, siyasetten ve kulüpçülükten hiç hoşlanmam. Hep uzak durmuşumdur. Çünkü bir çirkinlik vardır o işin içinde. Ama güzel adımlar attıklarını biliyorum. MSG ve MESAM'ın bir çatı altında toplanıp
Ve sanatçı bildiğim kadarıyla onun başkanı, doğru mu?
değil.
Öyle mi?
Şu an MESAM'ınki değil diye biliyorum ben de.
Yani sonuç
Zaten bunu da sanatçı, bu gibi dernekleri sanatçılar yönetmemeli. Olmamalı yani o yönetimde. Yönetim temsili olarak hayır, müziği değil, hukuku bilen birinin olması gerekiyor.
müziği bilen birisi olması gerekmiyor mu? O zaman direkt avukat diyoruz.
Tabii ki avukat, finansçı bu işi, çünkü bunları belirlemek, fiyatlandırmak ve bunların tahsilini sağlayacak ekip başkadır. Nereden nasıl alacağını bilmek bir hukuk işidir. Müzik işi değildir. O yüzden orada bir Olacaksa da eğer MESAM'ın yönetim kurulu sanatçısı, bunlar temsili olmalıdır. Yani bakın burada bir başkanımız var ama bu işi yapacak birimler son derece profesyonel, finansçı olmalı, ekonomist olmalı, hukukçu olmalı. Paradan söz ediyoruz, müzikten söz etmiyoruz burada.
Peki bir şey söyleyeceğim. Geçtiğimiz günlerde hani rap diyoruz ya. Rap'i müziğini yapan sanatçıda veya sözünü söyleyen sanatçı, sizde bir sanatçı kimliğiniz var. Veliahtınız var mı? Bir. İkincisi yanlış yollara giden bir toplum var. İşte mesela bir tane Kalben diye bir sanatçı uyuşturucu kullandığı noktada gözaltına alındı. Bilmiyorum tutuklandım tutuklanmadım ama gençliğin artık o müziği mi seviyor? Başka bir şey mi seviyor? Başka bir yol mu? Bu olaylara bir sanatçı kimliğinizle beraber biraz daha gençlik şeyi seviyor mu? Böyle ne bileyim kolayı seviyor mu? Yani bir topluma girdiği zaman biraz özenti miyiz yani? Sanatçı kimliğini sonuçta sizi takip eden bir kitle var. Ama örnek niyetine görmek ister. Bir de ben her zaman söylüyorum, bir de ördek niyetine görmek ister. Ama çoğunu bakıyoruz ördek niyetine bakıyorlar. Neden derseniz işte kalben mesela sanatçı özel hayatıdır her şey, bizi ilgilendirmez. Müziği iyidir ama ne bileyim işte işte şey madde kullanmış, gözaltına alırdı. Bilmiyorum tabii ki burada yüce yargıya tabii ki güveniyoruz bu konuyla alakalı. Gençliğin gelmiş olduğu bu müzik türünden sonra yanlış yollara sapma noktasında ne diyorsun bir sanatçı kimliğinle beraber?
Başkan, birincisi çocuk sahibi olan sensin. O yüzden Z kuşağıyla yaşayan, büyüyen de sensin. Sen <laughs> benden daha bir kere bu konuda uzmansın. İkincisi, gelir dağılımının bu kadar dengesiz olduğu ülkelerde zaten ne doğru olur ki? Hani deveye sormuşlar neren <laughs> eğri, nerem doğru ki demiş. Yani bu hikayede ben burada isim atfetmek istemiyorum. O onu yaptı, bu bunu yaptı. Dediğin gibi herkes yaptıklarından sorumludur. O da onun sorunudur diye düşünüyorum ama gideceği noktada şu var. Bir ülkeyi yönetebilmek için, bu gerçektir. Amerika'yı yönetebilmek için sadece 15 bin nitelikli insana ihtiyaç var. 15 bin. Yani iyi eğitimini almış, iyi yetiştirilmiş, ahlaklı, çalışkan, zeki. Bu ülkeden çıkar mı 15 bin kişi? Ben güveniyorum, çıkar.
Ben
Çünkü şu var, bu bir savrulmadan söz ediyorsak, savrulmanın temel sebebi ekonomik sebepler. Çünkü bir çocuk kitap alacak parası yoksa, hobiye zaman ayıramıyorsa, çocuklar at yarışı gibi oradan oraya aman iyi bir üniversite kazansın diye koşturuluyorsa o çocuktan tabii ki pek de bir şey beklememek lazım. Yanlış mı düşünüyorum?
Valla ben çocuklarım anne baba çocuklarına işte çocuğum neredesin dediği noktada, çocuğun nerede olduğunu bildiği noktada
Yani şöyle söyleyeyim. <laughs> Çok çok <laughs> şunu kabul edelim. Çocuklar bizden daha zeki.
Bizden daha zeki ve onların ahlaki anlayışları dijital çağ sebebiyle çok daha global, daha evrensel.
Kan değiştirdik. <laughs>
<laughs> Pil bitti, şarj bitti, mekan değiştirdik.
Evet. Z kuşağı dedik ya. Oradan devam edelim.
Tamam, şimdi şunu kabul edelim. Amerika'yı yönetmek için, iyi bir yönetim için daima bir 15 bin adam yetiştirilir. Şimdi Türkiye'yi de yönetmek için bir 15 bin adam yeterli. Bu kadar adam çıkmaz mı? Bence çıkar. Biz hep şu yanlışı yapıyoruz. Biz çok geçmiş bir dönemden dijital çağa geçen insanlarız. Yani kollu telefondan, çevirmeli telefondan artık akıllı telefona geçen bir sistem. Bu çocuklar dijital çağ çocukları. Bizim onları algılayışımız aslında kendi zekamız ve kendi yeterliliklerimiz üzerinden. Onların yeterliliği bizden çok daha fazla. Belki biraz tuhaf görünüyor olabilirler ama yargı sistemleri farklı. Biz sadece aynı mahalleden insanlarla arkadaş olabiliyorken onlar dünyanın her yerinden arkadaşları var. Ve bize gereken sadece daha iyi bir yönetim, daha iyi bir ülke, daha refah bir ülke için 15 bin çocuğa ihtiyacımız var. Belki şu an Türkiye'de yüzlerce üniversite olabilir ama 4 tane sağlam üniversite bu ülkeyi çok daha iyi yönetecek çocukları çıkarmakta da mahir diye düşünüyorum.
Peki çocuklarımızdan bahsediyoruz ya. Artık mesela benim çocuğum, iki kızım var. İşte Allah herkesin çocuğunu bağışlasın. Mesela dijital çağı, sosyal medyayı çok iyi kullanan bir gençlik var. Mesela ben de hiç sosyal medya kullanan bir kızlarım yok yani mesela. Bu benim kızlarım diyeceğim ki öyle, öbürleri sosyal medyayı çok kullanıyorlar, benimkiler kullanmıyor. Bunu niye bağlıyorsunuz bir sanatçı kimliğinizde?
Şimdi çocuğunuzu nasıl yetiştiriyorsanız çocuklar da öyle büyüyecek. Ne olursa olsun bir anne babanın çocuklara verebileceği en önemli şey güven duygusu, ahlak duygusu, vefa duygusu. Bunları verdikten sonra zaten sokağa salıyoruz. Sosyal medya ile bu kadar çok olmalarının sebebi sadece sosyal medya ile ilgili değil. Şu anda İstanbul'un en büyük sorunu ne? Trafik. Neden bu kadar araba var? Herkes işe gitmek için mi kullanıyor? Hava atmak için kullanan var, sosyal statü gereği kullanan var, gezmek için kullanan var, kendini göstermek için kullananlar var ve arabaya ihtiyacı olanlar var.
Ama Ege'nin arabası yok. Neden yok?
İhtiyacım yok çünkü. <laughs>
Çok ilginç bir şey söyledin. Onu yakalayacağım da. Eskiden şoförüm demiştin sana, onu anlatır mısın?
Ya pandemide şoförüm vardı, arabam vardı ama ben 1,5 yıl gelmedim. Antalya'ya yerleştim. Orada spor yaptım. O pandemi sürecini orada geçirdim.
Ve beni aradı bir gün bir yıl sonra şoför. Ege Bey dedi, ben vicdan azabı duyuyorum dedi.
Kullanmadığım arabaya.
Evet. Bir yıldır dedi gelmiyorsunuz, ben maaş alıyorum dedi. İzninizle dedi istifa edeceğim. İstifa ederken arabayı da sat dedim yani. İş böyle kapattım. Neden? Çünkü ben zaten yılın 7-8 ayı İstanbul'da yokum. Bir. İkincisi şimdi şoför ve araba almaya kalksam bana aylık maliyeti 60-70 bin lira. Ama zaten burada taksi kullanıyorsam aylık maliyetim 10-12 bin lira. Hangisini tercih etmeliyim?
<laughs> Bence toplu taşımayı tercih etmeliyiz.
Yo, onu da yapıyorum. Metroda kullanıyorum. Ha, bundan iyi ki metro var yani. Çünkü gitmek istediğin yere
Peki ilginç geliyor mu insanlara? Ege Bey işte falan soruyorlar mı? Burada ne işiniz var işte? Çok var ya, bizde bir tabir var ya. Çok parası var ama metro ile gidiyor falan noktası var yani. Ünlü sıfatında olduğunuz için.
ya şu anda metro kullanmayan delidir. Onu söyleyeyim. Buradan karşıya geçmek için hele köprü saati geldiğinde 2,5 saat. Metro ile gittiğin zaman inersin şeyde Yeni Kapı'da, oradan da binersin Marmaray'a, yaklaşık 1 saat 10 dakika. Bir kere benim için en önemli şey artık zaman. Para değil ki. Parayı kazandık tamam. Zamanı nasıl satın alacaksın?
Peki bunun birçok ünlü kullanıyor mu sizce?
Bilmiyorum. Ama yani bunun ünlü olmakla ilgisi yok. Bunun akıllı olmakla ilgisi var. Ve zamanın kıymetini bilmekle ilgisi var.
Peki ünlü sıfatına bakınca Ege ünlü mü? Kimliği ne diye bakıyorsun? Tanınmış mı? Yani çok ünlü insana bakıyorsun. Aa bu ünlü, bu bilmem ne. Biraz da bizim gazımızla bazı sanatçılar bazı şeylerde kendilerini bir noktada görüyorlar yani.
İşin gerçeği ben ünlü olup olmadığımı bilmiyorum. Bunu ancak dışarı çıktığımda insanların bana gösterdiği sevgi saygıdan anlıyorum. Diyorum ki doğru bir iş yapmışım demek ki. Bir de şu çok önemli. Ben ünlü değilim. Ünlü olan benim yaptığım işler, yaptığım eserler. Çoğu kimin yaptığını bilmeyebilir. Ne olduğunu bilmeyebilir ama geçmişindeki aidiyetler Ege'ye değil. Ege'nin yazdığı şarkılara, Ege'nin yazdığı kitaplara. Bunun benimle bir ilgisi yok. Ben de hala o şarkıları yapmaya çalışan adamım yani.
Peki 30 yılda kaç tane şarkı yazdın?
Efendim?
30 yılda kaç tane şarkı yazdın?
1000'e yakın yazdım. Bende bir de bir adet vardı. 10 tane albümüm var. Mesela her albüme 30 tane şarkı yazardım aşağı yukarı. 10 tanesini kullanmam. Geri kalan 20 tanesini unuturdum. Yani benim şu an hatırlamadığım o kadar çok şarkım var ki daha komiğini söyleyeyim. Onu yakında belki paylaşacağız ama ne zaman bilmiyorum. Sürekli çalıştığım aranjörüm vardı. 2003'ten bu yana çalışırım. Ya dedim şu eski şarkıları hep yarım bıraktıklarımız var. Bir çıkarsana bakalım dedim. O var, bu var, şu var, o var. Bir şarkı söyledi. Ben dedim öyle bir şarkı yapmadım. Yaptın abi dedi. Yok dedim yapma. Kayıt var dedi yani. Kaydını yapmışız.
Unutmuşsun.
Bunu, sen bana şunu bir yollasana dedim. Şarkıyı bir dinledim. Aa, şarkı muhteşem.
Gerçekten muhteşem ama böyle 90'lar tadında kime dinletsem bayılıyor.
Rüya tadında. <laughs>
Ama şimdi şöyle de bir şey var. Almamışım albüme. Kaydı da yapmışım. O zaman albüm geleneği olduğu için bu albümün içinde bu şarkı olmaz demişim. Koymuşum kenara. 2012. 12 yıl önceki şarkı. 12 yıl sonra şarkı sandıktan çıkacak. Hem de o aranjeyi biraz düzelttik. Günümüz sanatlarına getirdik. Herhalde 4-5 ay içinde duyarsınız.
Vallahi inşallah diyelim yani.
Yok yok, çok güzel oldu.
Vallahi hangi şarkı diye sorsam
Çok güzel oldu. E işte daha kimse bilmiyor ki şarkıyı.
<laughs> bize sürpriz olsun.
Tabii şarkının ismi Yalan oldu. Yani orada yalan oldu, ziyan oldu, gönül geçti, ömür geçti, gönül geçmedi, mahvoldu.
Her şey bir yalan oluyor burada. Şarkının sözlerinde ne var mesela? Yine kendi sound'unuzda aynı mı yoksa farklı mı ya? Rap sound olacak mı?
Tam tam 90'lar, gitarlar, flamenko gitarlar. Hatta onu düet yapmayı istiyorum. Eğer bir adayımız da var, kabul ederse onu da düet yapacağız.
Teklif gitti mi?
Bir aracıyla gitti.
Ne dedi mesela?
Benim bilmiyorum, söylemeyeyim ama.
Kim o mesela?
Kabul olsun hele.
<laughs> Bilindik ünlü dediğiniz sıfatta bir insan mı?
Ünlü ünlü ünlü.
Peki bayan mı erkek mi?
İyi, iyi bir yorumcu. Bayan. Değil, kadın.
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Anladım. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi müzik soundları, altyapılar çok önemli tabii ki. Burada eskiye bakınca işte 3-5 tane nokta var. Mustafa Arapoğlu var, Suat Başkan var, ne bileyim Erhan Bayrak var. Yani altyapı, soundlar, işte aranjör dediğin insan, siz kimle çalışıyorsunuz bilmiyorum ama yeni gelen de bir nesil var. Bunlar başarılı mı sizce?
Buna halk ve zaman karar verir. Yani döneminde popüler olmak şartlar el verir. Olursun ama hikaye yıllar sonraya kalması. Bak çok güzel bir örnek vereyim sana. 100. yıl marşı yazdım bir tane. Cumhuriyet'in 100. yılı için çıkardık. Çok iyi gitti. Ve herkes çıkaran bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Çünkü bu ülkeye duyduğun sevgi ve sadakatle ilgili bir şeydir. Sivil inisiyatif kullanıyorsun, yapıyorsun. Ben bunu yaptığımda ha bu bittim sıradaki diyeceğim bir şey değil. Bu 100. yıl marşı. Benim hayalim ve hedefim 100 yıl boyunca onun çalması, okullarda çalması, statlarda çalması, çocukların bilmesi, resmi törenlerde çalması. Bunun için çalışmak çok daha önemli. Günü kurtarmak değil. Şimdi şarkıları yaparken de ben hiçbir zaman şu demedim. Hop bu moda, hadi bunu bir yapalım bakalım tutar mı değil. Şarkıları yaparken hep evrensel olarak düşünmeye çalıştım. Kullanılan heceler, hece sayısı, fonetiği, kullanılan müzik enstrümanları, nereye doğru girmeli, nereye doğru akmalı. Bunların hepsi aslında günü kurtarmak değil, bir eser ortaya koymakla ilgili şeyler.
Niye mesela bir o çatıyı kuramadın, yapamadın, edemedin derler ya, onu sana sorayım.
İstemedim. Yani ben bir şeyi satın almak benim içimde olan bir şey değil. Araba satın almak, ev satın almak, yat satın almak. Bunların hepsi ne yaparsan yap bu dünyada kiracısın. O zaman Eline geçen parayı da hayırlı işlere kullan, faydalı işlere kullan, yaratmak istediğin eser için kullan. Yani bugüne dek 10 albümüm çıktı. 5'ini ben kendim yaptım. Yani 5 ile 2 tane daire alırdık yani. 50-60 tane klip çekmişsek çoğunu ben yaptım.
Harcadığımı şey nedir o? Kazandığımı yedim diyorsun.
Çatır çatır.
Vay be. Çok önemli. Evlenmedin de.
Ama işime yatırdım.
Evlenmedin de.
Bu meslekte biraz zor.
Peki düşünmüyor musun? Bu saatten sonra?
Bu saatten sonra daha da zor.
Peki şarkı, ruh, sanat, aşk şarkıları.
No. Hı hı. Hı hı.
Yani görmeyen, bilmeyen adamın neresinden çıktı bu şarkılar?
Şimdi evlilik başka, aşk başka.
Hiç darbe yedin mi?
Efendim?
Aldatıldın mı? Darbe yedin mi?
Oo, magazine girdik. Şunu yapacağız. Döner ısmarladım. Şimdi dönerleri getiriyorum. Darbe yemedim ama döner yedim.
Tabii ki öncelikle bizi ağırladın. Dönerimizi de yedin. Muhteşemdi bu arada.
Afiyet olsun.
Komşularla da tanıştırdın. Böyle artık toparlasak, son şarkınızı böyle küçük bir canlı canlı alsak, sonra bitirsek olur mu? <laughs> Teşekkür ederiz tabii, bizi ağırladınız.
90'lara döndüm yemin ediyorum. Bir kuple mi?
Bir kuple, evet.
<laughs> Senden uzak, senden uzak bir otel odasında şimdi yalnızım. Anlamı yok, anlamı yok, dost olmuyor. Başucumda duran kitabım. Yeter mi?
Yeter mi?
Yeter. <laughs> Gerisini klip olarak versene.
<laughs> Evet, son neler söylemek istersin?
Son, çok teşekkür ediyorum. Zahmet ettin buralara kadar geldin.
Her zaman.
Bu koşuşturma içinde biraz aceleye geldi. Ben de çünkü tekrar yollara çıkacağım. Ne?
Nereye gidiyorsun? Programları söyleyelim hemen.
Kapadokya var, Antalya var. Bu yaz Antalya'da 25 konserimiz olacak.
Maşallah.
Ondan sonra Antep var, Bursa var, Ankara var. Karadeniz istiyorum. Çok uzun zamandır Karadeniz'e turne yapmadım. Senin tanıdıkların vardır ya.
Var var, bakacağız.
<laughs>
Onların bütçeleri yokmuş. <laughs>
Aa, aşk olsun, biz para istemiyoruz zaten.
Teşekkür ederim.
Fındık falan barter yaparız. <laughs>
<laughs> Fındık bahçesine şarkı.
Ne olur, neden olmasın.
Sahne. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel, keyifli sohbet oldu.
Benim için de öyleydi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
İyi ki varsın.
İyi ki sen de varsın dostum.
Peki bu hafta da sevgili Ege'yi ağırladık. Teşekkür ederim efendim. İyi ki varsınız.
Merhaba, Snow TV artık yayında.